Türkiye'nin çok ciddi bir beka sorunu var. Bu ülkenin en temel beka sorunu bu iktidarın varlığını sürdürme çabasıdır. En büyük beka sorunu. Eğer bugün ekonomi bu haldeyse bu rejimi ve bu iktidarı sürdürmek için attıkları adımlardan dolayı bu halde. Eğer bugün Türkiye'de bir bağımsız yargı yoksa mevcut iktidar kendi pozisyonunu korumak ve yeniden seçilmek için bağımsız yargıyı ortadan kaldırdı. Orman yangınlarımızdan madenlerimize, çocuklarımızın okullarından eğitim, hepsi iktidarın varlığını sürdürme, bir seçim daha kazanma çabasına kurban veriliyor. Ve bu bize çok büyük bir felaketle karşı karşıya olduğumuzu gösteriyor. Yani ülkeyi yönetenler kendi varlıklarını sürdürebilmek için, kendi iktidarlarını garanti altına alabilmek için, yeniden seçim kazanabilmek için bir ülkeyi ülke olmaktan çıkarmayı göze almışlar. Kafir Netanyahu'nun kıyımına sessiz kalamayız. Sen Hizbullah'ın lideri misin? Türkiye'nin Cumhurbaşkanı mısın? Sen bir örgüt lideri değilsin ki, senin bir diplomatik dilin lazım. O yüzden bana sorarlarsa biraz önce söylediğim gibi Türkiye'nin şu anda en büyük beka sorunu mevcut iktidarın seçim kazanma, pozisyonunu koruma, iktidarda kalma çabasıdır. Bu çaba ülkeyi, bu çaba karşılığında ülkenin her şeyini veriyorlar. O yüzden büyük bir sıkıntıyla karşı karşıyayız.